Ne varmış bugün, ne açacağız size? Aa, bubble machine bu. Baloncuk yapıyor bu. Bugün, bugün bunu açacağız. Gir hadi. Oturun bakayım. Baba şimdi size oyuncaklarınızı verecek, tamam mı? Okey. Yaramazlık yok. Ela. Ela emziği ver. Emzik ver anne. Ver Tami. Okey. Al, al. Al. Oyuncaklarınızı al Ela, bu da senin için. Okey. Bak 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 bak. Bak burada ne var bak. Bak al al. Al. Bak burada da var. Al burada da var. Al. Al bak gemileriniz var bak. Baba size gemi aldı al. Tamam mı? Al bak bu ne? Bu da ördek, dog, ye. Al. Al. Al bu da small ball, al. Al bak small ball. Şimdi ben baba da size ne getireceğim? Al. Bekle şimdi balon atacak, bekle. Al bak balon atıyoruz, al al. Gördünüz mü bak. Al balon al. Bak bubbles. Abo bak suyun içinde de bubbles var. Bak suyun içinde de bubbles var. Gördünüz mü he? Her tarafta bubbles var. Bak her tarafta bubbles. Ha bak, aa, acaba yukarı bak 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 bubbles'ları görüyor musun? Balonları görüyor musun? Bak bir sürü suyun içine de geldi bak.
Ela. Ela. Bak babus. Bak bak. Aa, patlat.
Bak bak bak. Bunlar ne? A B C. Evet. Bunlar da A B C. Bak. beş numara. Bak yapıştı buraya. Gördünüz mü? Bak. dört numara. Bu da yapıştı buraya. Bu hangi harf? E. Blue E. Şimdi biz ne yapacağız buraya? Cebrail yazacağız. Biz Cebrail yazacağız buraya. Cebrail. Cebrail yazacağız biz buraya. Cebrail. Ha. Bak. Oldu C. Bak bu da B. C. Y. Bu da R. Atma atma Cebrail, öyle yapma. Cebrail olacak. Al, tamam vereceğim sana, al. Aa, Cebrail oldu. Şimdi Ela nasıl yazacağız? Ela'yı da yazacağız. Bu da Ela oldu. Ha. A B C A B C. He, yapıştırın bakalım ha. Aferin. Yapıştırın. Bu hangi harf? Bak benim kızım her şeyi biliyor. Bak baba, burada babanın baş harfi bak. Hmm.
What'll I do? Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do?
Double A.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling. Found my partner, love is true. Found my partner, love is true.
E A E
Found my partner, love is true. Skip to my loo, my darling.
Aferin, al bunu da oğlum. Al.
Loo, loo, to my loo, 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 skip to my loo,
İki numarayı al.
Wow!
loo, loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Anne ah bak burada. Onu da yapıştır.
Okay, Baba. Bubbles?
Bak bu harfi de yapıştır, al bunu da yapıştır. Bak bu ne? Bak bu var ya, bu, bu alıyor treni bak. Bak aldı, gördün mü?
Yeah.
Ee.
What is this? One, two, one, two.
Islatma annem, bozulacak.
Whoa, bubbles.
Aa, Bubbles'ı görüyor musun? Bak her taraf Bubbles oldu.
A B C, A B C, what A B C?
Sabun kalmadı, döküldü.
Sabun da bitti.
Yeah.
Gel oynayalım.
A B C, what?
Tamam, sekiz dakika. İyi.
A B C.